Cezaya alternatif önerileri. Şimdi sayın hocalarım, ceza neydi? Organizma bir davranış sergiliyor. Bu davranışın sonucunda olumsuz bir pekiştireçle karşılaşıyorsa, bu olumsuz pekiştireç organizma için ne anlama geliyordu arkadaşlar? Ceza anlamına geliyordu. Çünkü bir davranış sergiledi ve hoşuna gitmeyen bir uyarıcıyla ne yaptı? Karşılaştı. Biz bu duruma ceza diyoruz. Skinner ceza verilmesini istemiyor. Bize çeşitli alternatif davranışlar sunuyor. Yani olumsuz bir davranışla karşılaştığımızda çocuklarımız, öğrencilerimiz olumsuz bir davranış sergilediğinde şunları yapın diyor. Skinner'ın bize önerdiği yöntemlerden birisi arkadaşlar time out yöntemi. Diğer adıyla ara verme. Ara verme. Peki time out nedir? Ara verme nedir? Çocuk olumsuz bir davranış sergiledi. Ne yapacağız? Ona ceza vermeyeceğiz. Onun ilgisini ve dikkatini çekecek uyarıcıların bulunmadığı bir ortama götürüp arkadaşlar onun orada belli bir süre kalıp hatasını anlamasını, düşünmesini sağlayacağız. Yalnız buradaki sürenin çok uzun olmamasına da özellikle dikkat etmemiz gerekiyor. 5-10 dakikalık süre arkadaşlar yeterli. Tabi bunu çocuğumuza ya da öğrencimize de söyleyeceğiz. Bir düşün bakalım. Acaba sen nasıl hatalı bir davranış sergiledin? Bu hatanı düşünmeni istiyorum diyeceğiz. Ve öğrenci ya da çocuğumuz orada belli bir süre kalıp hatasını düşünecek arkadaşlar. Eğer ortamda çocuğun ilgisini çekecek, onun oynayabileceği ya da onu korkutacak bir şey, bir uyarıcı, bir nesne olursa arkadaşlar o zaman time out yöntemi bir işe yaramıyor değerli meslektaşlarım. Demek ki time out neymiş arkadaşlar? Birey olumsuz bir durum sergilediğinde ne yapıyormuşuz onu? Kısa bir süreliğine başka bir ortama götürüp ne yapıyoruz? Orada kısa bir süre düşünmesini sağlıyoruz. Gelelim ikinci öneriye. Ortamı değiştirme. Ortamı değiştirme.
Değerli meslektaşlarım, ortamı değiştirme ad itibariyle biraz time out yani ara vermeye benziyor uygulama bakımından. Ara vermede ne yapıyorduk? Çocuğu onun ilgisini ve dikkatini çekebilecek uyarıcıların bulunmadığı bir ortamda belli bir süre kalmasını sağlıyorduk. Bunun adından dolayı sanki çocuğu alıp başka bir yere götürmüşüz oluyor. Dolayısıyla bu da ortamı değiştirme gibi düşünülebiliyor arkadaşlar. Lütfen bunu bu şekilde düşünmeyelim. Neden düşünmeyelim? Çünkü ortamı değiştirme farklı bir şey. Nedir ortamı değiştirme? Çocuğun olumsuz davranış sergilemesine neden olan ortamda düzenlemeler yapmaktır arkadaşlar. Ortamı değiştirme. Hocam bir örnekle bunu açıklar mısınız? Tabii ki açıklarız. Mesela salonda birçok kırılacak, dökülecek vazo, cam eşyalar var. Çocuk gelişimsel özelliğinin doğal bir sonucu olarak tabii ki bunları merak eder ve bunları incelemek ister. Hatta bazılarını da inceleyeyim derken ne yapar arkadaşlar? Kırar. Ve biz de çocuğun ne yaptığını düşünürüz? Yaramazlık yaptığını düşünürüz. Halbuki çocuğun suçu yok. Suç kimde? Bizde. Neden bizde? Çünkü çocuğun yaramazlık yapmasına sağlayacak eşyaları, uyarıcıları ortamda bulundurduk. Halbuki ortamdan onları kaldırsak çocuğun oynayacağı ya da kıracağı herhangi bir şey ne yapmaz arkadaşlar? Olmaz. Dolayısıyla çocuk da bu yaramazlık davranışından ne yapar? Vazgeçmiş olur arkadaşlar. Ne yaptık işte? Ortamı değiştirdik. Yani ortamı değiştirmek demek arkadaşlar bir nevi ortamda düzenleme yapmak demektir. İki tane öğrenci konuşuyor diyelim. Öğrencilere ceza vermeyeceğiz. Vermeyin diyor Skinner. Peki ne yapacağız? Konuşan öğrencilerden birini yanımıza veya diğer başka bir sıraya alacağız. Ne yaptık? Ortamı değiştirmiş olduk. Ortamı değiştirmek demek alıp öğrenciyi başka bir yere götürmek demek değildir arkadaşlar. Böylece öğrencilerin konuşmalarını ne yapmış olduk? Engellemiş olduk. Veya öğrencilerin kopya çekmesini engellemek için, kopya çekme davranışını sevmiyoruz biliyorsunuz. Dolayısıyla onların kopya çekmesini istemiyoruz. Eğer öğrencileri tek tek oturtursak sıralara ne yapmış oluruz arkadaşlar? Ortamı değiştirmiş oluruz. Böylece öğrencilerin de kopya çekme davranışını engellemiş oluruz. Veya birlikte oturuyorlarsa kopya çeken öğrencileri ayrı masalara alırsak arkadaşlar yine ortamı değiştirmeyi ne yapmış oluruz? Kullanmış oluruz. Gelelim Bir diğer noktaya, yani Skinner'ın bize önerdiği ceza vermeyin bunları yapın dediği önerilerine. Bıktırma. Sayın hocalarım, bıktırma ne demek? Bir yaramazlık yapıyor değil mi? Yapmış olduğu bu yaramazlığı bıkıncaya, yoruluncaya kadar ona yaptırmaktır. Mesela diyelim ki bir çocuğumuz var. Bu çocuğumuzu sigara içerken yakaladık. Ne yapıyoruz hemen? 10 tane paket, 10 paket sigara alıyoruz. Onu yanımıza koyuyoruz. Otur oğlum diyoruz yanımıza, oturuyor. Ve ne yapıyoruz? Yak bakalım bir tane diyoruz. Yakıyor, bir tane daha yak diyoruz. Yakıyor, bir tane daha yak diyoruz. Ve hepsini içmesini bekliyoruz. Yani gözünden, kulaklarından duman çıkana kadar arkadaşlar bu eyleme ne yapıyoruz? Devam ediyoruz. O kadar çok devam etmemiz lazım ki çocuk artık sigaradan bıkması ve tiksinmesi lazım arkadaşlar. Baba bir paket daha al da diyebilir artık. Bağışıklık sistemiyle orantılı bir durum bu da arkadaşlar. Tabii bu durum biraz olma ihtimali biraz düşük bir durumdur ama Skinner'ın bize önerdiği yöntemlerden birisi arkadaşlar. Biz onun yalancısıyız. Bıktırma da bu şekilde. Gelelim görmezden gelme. Görmezden gelme. Diğer bir deyişle sönmeye tabi tutma. Sönmeye tabi tutma. Nedir arkadaşlar görmezden gelme? Öğrenci bir yaramazlık davranışı sergiliyor. Öğrencilerin çoğu arkadaşlar yaramazlık davranışını göstermelerinin altında yatan temel faktör dikkat çekmek için yaparlar bunu. Buna lütfen dikkat edelim. Demek ki öğrenciler yaramazlığı niçin yapıyormuş? Dikkat çekmek için yapıyor. Biz dur oğlum, otur oğlum, dur kızım dersek bu işin içerisinden ne yapamayız arkadaşlar? Çıkamayız. Neden? Çünkü biz onların yaramazlık yapma davranışını dur, otur diyerek ne yapmış oluruz? Pekiştirmiş oluruz. Onları hedefine, amacına ulaştırmış oluruz. Halbuki görmezden gelirsek arkadaşlar belli bir süre sonra o davranışların öncelikli olarak yapılma sıklığında bir artış olduğunu gözleyeceğiz Daha sonra ise ne olacak arkadaşlar? Davranış yavaş yavaş sönecek. Dolayısıyla bu yöntem arkadaşlar cezaya alternatif öneriler içerisinde Skinner'a göre en etkili yöntemdir arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz bir davranış pekiştirilmediği zaman ne yapar arkadaşlar? Söner. Dolayısıyla görmezden gelerek davranışın sönmesini sağlayacağız. Gelelim diğer bir öneriye. Sabırla bekleme. Sabırla bekleme. Şimdi arkadaşlar, bazı gelişimsel özellikler vardır ki o dönem içerisinde mutlaka sergilenmesi gereken davranışlardır. Örneğin okul öncesi dönemdeki çocukları bir türlü yerine ne yapamayız arkadaşlar? Oturtamayız. Çünkü onların sürekli hareket etmesi lazım, sürekli bir şeyler yapması lazımdır. Biz bunun çocuğun gelişimsel özelliği olduğunu bilmeyip de çocuğa sürekli ceza verirsek veya sürekli onu değişik şekillerde yorumlarsak hata yapmış oluruz. Dolayısıyla bu durumun onun bir gelişimsel özelliği olduğunu bilip sabırla o zamanın geçmesini beklemeliyiz. Mesela arkadaşlar buna diğer bir örnek, özellikle ergenlik dönemi fırtınalı dönemdir. Böyle kabadayılık yapma, karşı çıkma, her şeye isyan etme bu dönemin gelip geçici özelliklerinden birkaçıdır sadece. Bu dönemde arkadaşlar eğer ergenlik döneminin sonucu oluşan yansımalar olduğunu, düşünceler olduğunu bilmez de ergenin üstüne üstüne gidersek ne olur arkadaşlar? Çıkışta bizi bıçaklar. Dolayısıyla bizim ergenlik döneminin özelliklerini çok iyi bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Eğer bunu bilirsek, bunun geçici bir gelişimsel özellik olduğunu bilirsek arkadaşlar ve davranışlarımızı ona göre yumuşak bir şekilde yaparsak belli bir süre sonra ergenlerin olumsuz davranışlar sergilemediğini görürüz. İşte buna da ne diyoruz biz? Sabırla bekleme diyoruz sayın hocalarım.